Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlerle Hud suresinin 114-115. Ayetini işlemeye çalışacağız. Bununla ilgili başka ayetlere gidilecekse gideceğiz. Şimdi ben 114. Ayete mana veriyorum. Ve akimis salate, namazı kıl. Tarafeyin nehari, gündüzün iki tarafında, ve zülefen minel leyl, ve gecenin yaklaştığı anda. İnnel hasenat, güzellikler, iyilikler, yüzhibne seyyiat, kötülükleri götürür. Zâlike zikra lizzâkirin, bu düşünenler için bir öğüttür diyor Yüce Allah. Şimdi bu ayeti açıklayalım. Tabii doğrudan doğruya ekimis salate, namazı kıl derken Yüce Allah peygambere hitap ediyor. Tek kişiye hitap ediyor. Burada öyle görünüyor. Ama aslında bütün müminlere aittir bu emir. Yani biz okuyoruz onu, bize aittir. Yani namaz kılmak bütün müminlere aittir. Şimdi burada niye namaz kılmayı gündeme getirdi? Şöyle bir açılım yapmam lazım buradan sizlere. Bunu bilmeniz gerekiyor. İbadetler niye konmuştur? Yani namaz, oruç, hac, zekat, infak, zekat, efendim affetmek, efendim iyilik yapmak falan. Bütün bu ibadetler niye konuyor? Bunların hepsinin toplumda bir yeri var. Ferdin hayatında da bir yeri var bunların. Bir bakıma şöyle diyelim, bunlar bir ilahi reçetedir.
Yani ilaç reçetesi. Hem manevi reçete hem sosyal reçete. Çünkü bu ibadetler ferdin hayatında bir takım düzelmelere, bir takım oluşumlara yerleri vardır, düzeltmeleri vardır. Aynı zamanda toplumsal hayatta da düzeltmeleri vardır ibadetlerin. Mesela şimdi bu namaz kılma ile ilgili bir ayet, 45. ayet Ankebut suresinde bakarsak İnna salate tenha anil fahşai vel münker diyor. Namaz fuhuştan ve kötülüklerden alıkoyar. Demek onun tedavisi bu. Fuhuş ve kötülük mikrobunu hem sosyolojik açıdan hem ferdi açıdan efendim tedavi eden bir niteliği var. Demek ki namazın. Bu çok önemli bir nokta çünkü konu bununla ilgili. Niye namaz kılıyoruz diye, Allah durup dururken niye namazı farz kıldı diye söyleyebilirsiniz. Ayrıca namazın başka bir boyutu var. Kulluğu ifade eder. Yani iman ettik ama bu imanını yerine getir bakalım. İmanının gereğini yap dersek, bunun gereklerinden bir tanesi namaz kılmakla ifade edilir. Kulluktur, tapınmadır. Allah fikrinin olduğu her yerde bir tapınma olayı vardır. Mesela kurban. Yani Allah fikri varsa bir yerde orada kurban vardır. Örneğin putlarda bile kurban kesmek vardı. Putlara kurban keserlerdi mesela örneğin. Putperestlikler, çok tanrılı dinde yani. Çünkü Allah fikri var orada. Ne var orada? Tanrı. Putlara tanrı diyor adı Allah. İşte Allah diyor yani. Demek ki namaz ibadeti hem kulluğu ifade ediyor, tapınmayı ifade ediyor, hem de getirisi var ferdin kendine ve topluma fuhuştan ve kötülükten alıkoyan bir niteliğe sahip. Bunu Meryem suresinin 59. ayetinde de Yüce Allah söylüyor. Orada diyor ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, onlardan sonra bir nesil geldi. اَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazı kaybettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, şehvetlerine tabi oldular. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ, onlar gaya kuyusuna atılacak. Yani ahirette, cehennemin gaya kuyusuna. Şimdi burada ne demek oluyor? Demek ki namaz eğer doğru kılıyorsak, efendim insanı şehvetine tabi olmakta engelliyor. Araya bariyer oluyor. Engel oluyor.
Kalkınca diyor aradan Allahu Teala 59. ayette Meryem suresinin, insan şehvetiyle karşı karşıya kalıyor. Şehvet deyince yalnız cinselliği anlamayın. Bu cinsellik şehvetin bir parçasıdır. İnsanların arzuları var. Şehvette nasıl arzu duyuyorsa, ha mala da, mülke de, iktidara da, siyasete, makama da, şuraya, hepsine şehveti var insanın. Arzuları var yani, anlıyor musunuz? Şimdi meseleyi anladınız. Allah diyor ki efendim günün iki ucunda sabah, akşam ve zülefen minellel, zülef yakın demektir. Efendim Müzdelife bundan gelir. Yani Kabe'ye yakın, Arafat'tan daha yakın, Arafat'a yakın Müzdelife olduğu için onun altına yakın anlamında Müzdelife denmiş yani. Hacca giderken onu yaşarsınız. Efendim, şimdi burada geceye yakın olan bir yerde 3 vakit namazı kastetmiş oldu ama bu aslında 5 vakit namazı ifade ediyor. Parçayı anarak bütünü kastetme olayı. Şimdi işte bizim bu ayeti almamızın sebeplerinden bir tanesi geliyor. İnnel hasenat, iyilikler, yüzhibne seyyiat, kötülükleri giderir. İşte sana sosyolojik bir kanun. Müthiş bir kanun. Gerçi bundan evvelki namaz konusu da sosyolojik ve psikolojik kanunda ama burada genel anlamda dünya çapında bir kanun koyuyor. Kötülükleri gidermek istiyorsak iyilikleri çoğaltacağız. Yani şu demektir bu, insanlar kötülükle mücadele veremezler. İnsanların kötülükle mücadele verebilmeleri için iyiliği geliştirmeleri lazım. İyilik kendisi mücadele verecek. Anlıyor musunuz? Yani siz tek başınıza efendim insanın vücudundaki mikropla mücadele veremezsiniz. Söküp atamazsınız. Siz ne yapacaksınız? O kendi cinsinden bir ilaç üreteceksiniz. O onu gidip boğacak. O mikrobu yok edecek. Yani anlıyor musunuz? Yani siz bağışıklık sistemini geliştirirseniz mikrobu yener bağışıklık sistemi.
Sen bağışıklık sistemini geliştirmeye bak. Bunu ilaçla mı yapacaksın, gıdayla mı yapacaksın? Neyle yapacaksan yap. Vücuda mikrop girdi, bağışıklık sistemi onunla mücadele vermesi gerekir. Ne yapacaksın? Sen kendi elinle uğraşıp efendim o mikropla mücadele veremezsin. İyiliği geliştirirsin veya ilaçla o mikrobu yenebilirsin. İşte bu iyilikle kötülük aynı şekildedir. Bu verdiğim misal bağışıklık sistemi ile mikrop arasındaki mücadele, hastalık arasındaki, çünkü kötülük bir hastalıktır, toplumsal hastalıktır yani. Yani kötülük ailede olur, toplumda olur, her yerde olur. Siyasette olur, hukukta olur, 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 olur. Efendim ticarette olur, ekonomide olur. Yani kötülük her yerde olur. O zaman ne yapacağız bu kötülükle mücadele vermek için? O hastalığın cinsinden iyilik üreteceğiz. İyilik ağacını besleyeceğiz. Onun dibine su dökeceğiz. O iyilik gidecek bir bağışıklık sistemi gibi gidecek, o kötülük mikrobunu yok edecek. Olay bu. Şimdi bakın bu sosyolojik kuralı 1400 sene evvel Allah koymuş. Ortada ne sosyoloji bilimi var, ne psikolojik bilimi var, ne bu var, ne şu var, ne bu var. Öyle bir ilkel toplumda, yani Arap toplumunda, aşiret toplumunda böyle bir kanun koyuyor Allah. Diyor ki Allah, iyilik kötülüğü giderecektir. Böyle bir güç vermiş Allah. Yani iyiliğe, güzelliğe böyle bir güç vermiş. Yaratıştan vermiş bunu. Demek istiyor bize, siz iyi geliştirin. İşiniz sizin bu olsun. İyilik yapın siz. Güzeli üretin. Mesela nasıl iyilik, hangi iyilikler hangi kötülükleri götürür? Kendi cinsinden. Mesela adam günah işlemiş, suç işlemiş. Ne getirecek onu? Tevbe etmesi, istiğfar etmesi, Allah'tan af dilemesi. İşte af dilerse Allahu Teala onun günahını silebilir.
Tıpkı Furkan suresinde olduğu gibi. Efendim şu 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 günahları işleyenler boğazlarına kadar çamura battı diyor 68-69'da. Ama illa men tabe diyor 70'te. Ne diyor? Tevbe eden, istiğfar edenin kötülüklerini iyiliğe çeviririm diyor Allah. Bakın. Demek ki günahların silinmesi için istiğfar etmek gerekiyor. Örneğin Mutaffifin suresinin 14. ayetinde Yüce Allah diyor ki Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Hayır hayır diyor Allah-u Teala. İnsanların yaptıkları kalplerinin üzerinde pas bağlar. Bu pas bağlaması kötülüktür bizim için. Psikolojik bir kötülük. Ferdi anlamda. Ha o kötülük aynı zamanda toplumda da pas bağlıyor. Yani toplumsal hayatta. Şimdi bu nasıl sileceğiz bu pası? O pası işte tevbe ile, istiğfarla, iyilik yaparak, yaptığın yanlış davranışlardan vazgeçerek, tevbe o demektir zaten. Vazgeçmek demektir. Allah'a yönelmek demektir. Kötüyü bırakıp Allah'a yönelmek. Yani insan tevbe yaparken kendi günahıyla, suçuyla yüzleşecek. Yüzleşmek demektir tevbe. Kendi günahıyla, kendi suçuyla yüzleşmesi demektir. Dolayısıyla işte günah böyle silinebilir. Örneğin cehalet. Ne ile sililir? Yani bilgi. Bilgi geldi mi cehalet gider. İşte kendiliğinden bak bilgi götürdü onu. Sen cehaleti götüremezsin. Yani bilgi olmadan sen cehaleti götüremezsin. Mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Kendimiz bunu gücümüz yetmez. Ama diyor Allahu Teala sen bilgiyi öğrendin mi? Ha iş bitti. Cehaletin işi bitti. Giderdin onu. Mesela yoksulluk, fakirlik ne ile giderilir? İyilikle, infakla, zekatla, ilgilenmekle, onlarla. Devletin ilgilenmesi, fertlerin ilgilenmesi, zenginlerin ilgilenmesi bu sefer yoksulluğu mesela ne de diyor Tevbe suresinde 103'te olması lazım. 103 evet.
Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tüzekki. Bak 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 bak. Onların malından zekatı, sadakayı al. Hem kendi ruhlarını temizlerler, hem de toplumu fakirlikten temizlerler. Anlıyor musunuz şimdi şunu? Müthiş bir şey yani. Yani ben size şimdi sosyoloji yapıyorum, psikoloji yapıyorum, din yapıyoruz. Yani burada şimdi büyük konular. Bu ayetler büyük ayetler. Bütün ayetler büyük de yani biz oraya geldiğimiz için şimdi onu konuşuyoruz. Demek ki Allah diyor ki kötülükten temiz. Çünkü fakirlik bir kötülüktür topluma. Bir kirdir, bir pisliktir toplumda. Bunu gidermek için, bu kiri gidermek için ne yapman lazım diyor Allahu Teala? Zenginlerden sadakayı alıp onlara vereceksin. Bunu devlet bazında söylüyor. Peygamberimiz devlet reisi ya. Ama bu bütün Müslüman devletlerine aittir bu. Yani alacak, verecek. Niye devlet alsın versin ya? Fakir kendisi versin. Biz kendimiz veriyoruz zaten. Orada psikolojik bir gerginlik olmaz. Ya veren elle alan el arasında bir psikolojik aşağılık duygusu, bir kibir, bir gösteriş gelişmesin diye bunu devlet yapacak diyor Allahu Teala. Ha demek ki ne oluyor? Oradaki iyilik toplumsal kir olan kötülüğü, yani fakirliği, yoksulluğu götürüyor. Efendim, mesela aklını kullanmak nedir? İyiliktir. İyidir. 100. ayette ne diyor? Yunus suresinin aklını kullanmayanların üzerine pislik atarım. Ha, bu pisliği nasıl gidereceğiz, bu kötülüğü? Aklını kullanmak. Bu kadar basit. Demek ki insan aklını kullanıp düşündüğü zaman aslında düşünmemezlik ve aklını kullanmamazlık denen kötülüğü engellemiş oluyor. Gidermiş oluyor. Kanunu görüyor musun? Bir ayetin bir kelimesinin iki kelime bak. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. İyilikler kötülükleri götürür. Sözcüğü Arapçada iki kelimedir. Bakın kaç dakika sürüyor anlatıyoruz onu. Mesela sabretmek de kötülüğü götürür. Nasıl yani? Tabii biz sabretmeyi bize yanlış anlatmışlar. Sabır aslında değerli kardeşlerim gayret etmek, kötülükle mücadele vermek. Sabır. Sabır budur. Yani o kötülük problemini çözmek.
Anlamına gelir sabır. Göğüs germek. Sabara demek, kötü olaya karşı göğsünü germek, diretmek anlamına gelir sabır. Şimdi sabır, bir sonraki ayette 115. ayette bu sabır kelimesi geçiyor. Mesela diyor orada ki Yüce Allah vasbir, sabret, fe innallâhe lâ yulû'u ecrel muhsinin. Allah muhsinlerin mükafatını zayi etmez, kaybetmez, yok etmez. Ödüllendirir onları. Sabır etmek muhsin demek. İnnel hasenat, güzelliklerden bir tanesi sabırdır. Şimdi bakın, sabır nasıl kötülüğü gideriyor. Bunu 34-35. Ayetine gideceğiz Fussilet suresinin. Ben buradan anneme, babama, hocalarıma rahmet okuyayım. Bakın nasıl gidiyorum oraya şimdi, burada ezbere yapıyoruz bunu. Şimdi orada diyor ki Allahu Teala وَلَا تَسْتَوِ الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Kötülükle iyilik bir değildir. İdfa billeti hiye ahsenu. İyi olan, güzel olanla müdahale et. Defet. Beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Göreceksin diyor Allahu Teala, senin düşmanın olan senin sıcak dostun olacak. Kötülüğe iyilikle müdahale edersen, iyilikle defetmeye kalkarsan, işte o zaman senin düşmanın dostun olacak. Hem de sıcak dostun. Hamim. Hamim çok önemli bir kelimedir aslında Kur'an'da, cehennemin sıfatıdır hamim. Yani çok sıcak anlamına gelir. Şimdi görüyor musunuz? Düşmanlığı dostluğa çeviriyor. Düşmanlığı gideriyor. Kötülüğüyle iyilikle mukabele dost yapıyor onu. İşte bakın, müthiş bir sosyolojik kanun meydana geliyor. Bu müthiş bir bu çok ciddi bir olaydır. Yani devamlı düşmanınla düşman kalmayacaksın. Bu uluslararası bir kanun, siyaset kanunudur bu aynı zamanda. Bu aynı zamanda bir toplumun içinde grupların birbirleriyle, partilerin birbirleriyle, ailelerin birbirleriyle düşmanlığına iyilikle mukabele edersen diyor, düşmanın dostun olacak. Kim söylüyor bunu? Allah.
Olay bu. Ve ma yulakkaha illellezine sabaru. Bakın 115. ayetteki sabır. O değere, o değişime, yani düşmanlığın dostluğa değişimini ancak sabredenler kavuşabilir. Onu ancak sabredenler elde edebilir. O değişimi meydana getirebilir. Sabır meselesi. İşte düşmanına iyilikle mukabele etme, işte sabır işidir. Buna sabır diyoruz. Sabrın bir tarifi de burada gözüküyor. Anlıyorsunuz değil mi değerli kardeşlerim? Bakın bu akşam sizlere çok ciddi konuları konuştuk. Bugün çok ihtiyacımız var. Bugün Türkiye'nin düşmanına güzellikle, iyilikle mukabele etmeye çok ama çok ihtiyacımız var. Çok. İşte kötülüğü gidermenin, toplumda düşmanlığı gidermenin yollarından birisi budur. Aslında tabii bu 114. ayetten evvel 112. ayeti geçen hafta yaptık. Bir evvelki hafta. Geçen hafta da şeyi yaptık. 113. ayeti yaptık. Aslında o ayetlerle de alakası var bunun. Yani bu güzelliklerin iyilikleri getirmesiyle ilgili konu o ayetlerin içeriğiyle de alakalıdır. Şimdi ben o içeriklere girmiyorum çünkü zamanımız doldu. Şunu bileceğiz. Muhsin kim? Muhsin iyilik üreten adam demektir. İyilik üreten. O iyiliği üretir, kötülüğü giderir. Efendim, şimdilik bu akşam sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.